You give me that royalty. 'Cause I'm taking the world to see. I'm taking the world to see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Bak şimdi açın, gördün?
Selamun aleyküm agalar. Umarım iyisiniz. Agalar, yepyeni bir gameplay ile karşınızdayım. Abicim, video girmeden önce birkaç şey söyleyeceğim, sonra gideceğim, tamam mı? Abicim lütfen eğer hala abone değilsen, like atmamışsan, bir de yorum atmamışsan atın abicim. Bunlar gerçekten benim için çok önemli. 1000 izlenme geliyor, hiç like ve de abone ya da desteklemiyorsunuz ama inşallah desteklersiniz. Evet abiler, bir de hassasiyet kodu, kontrol kodunu hepsini videonun sonuna yapıştırmışım, tamam mı abicim? Orada alırsınız ve de ya, üzerinden yaparsanız. İşte abicim ben gittim. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Ayak sesi alıyorum. Adam önde. Bak bak nasıl geliyor abi, ne yapacaksın? El bombası çekti. Ne yapacağız? Aha, beni şaşırtmak için yaptı. Adam gelmedi ki. Geldi. Ben yemem numaraları abicim. Önümde adamlar var. Ha, çatışıyorlar sanki. Arkadan vuracak mıyız? Bir nak var. Bunu da arkadan vuracak. Abicim bağışla beni. <laughs> Tamam. Paraşüt. <laughs> Abicim nereden geldin sen? Bir takım bana rushlıyor. Oha, bunlar kaç kişi abicim? Tamam, sakin sakin. Şimdi bakın size öyle bir vuracağım ki. Tamam, ayak sesi. İple geldi. Gelmedi. Gel. Gel gel gel. <laughs> Tamam, bunu vurdum. Sakin. Uy, güzel vurduk, güzel vurduk. Like'lara basmayı unutmayın abi. Küçük bir ayak sesi aldım. Evet, tahminlerim doğruymuş. Adam geliyor. Gel abicim. Bakın. Ama abi bu pompalı ya. Yersin abicim böyle. Burası kıyamet olmuş abicim. İki kişi yine geldi.
Tamam. Alın. Bir tane molotof. Yandın mı? Adam yandı, tamam. Buraya gider miyiz? Evet, güzel durduk. Adamlar zeki sanıyorum ama bakalım şansımızı deneyeceğiz. Adam neredeler bunlar? Adamlar beni Oha. Tamam tamam. Adam aşağıya atladı. Tamam abi. Sen de gel. Geliyor. Olamazsın abicim ben. Abartmayalım ya. Güzel bir taktik yapacağım. Şimdi güzel izleyin. Adam beni görmedi. Ben vurdum bunu. İkincisi bilsin. Adam güzel joystick yaptı ya. Helal be. Aa, araba sesi. İki kişi sanırım. Hadi abicim gelin. Adamlar benim ayak sesimi duydu sanki. Tabii ki duyacaklar. 6 yıldır PUBG gelmiş. Gel abicim. Kılıç. Arkadan güzel vurdum. Sen de gel. Hoppa. Oha. Tamam, yedi. Yar. Bu nasıl bir sevdaydı yar yar. Aklım başımdan. Araç sesi. Araç sesi. Abicim gelin. Adamlar kaç kişi? 4 kişi. Tamam. Sen de gel. Güzel. Hep sesi. Oha, <laughs> güzel vurduk abi. Abi DBS bu. DBS'in gücü bu. Oha aga. 4 kişi kilisede.
گده وورانمیرام ها، تیر وورانمیرام ها، بروس.
Tamam. Zino sus. Susmuyor ki Azeri. Tamam, güzel vurdum. Bu arkadaşımız Azeri.
بروس، سنین عقلی
Zorla konuşuyorum ama işte anlıyorum ben, o da beni anlıyor işte böyle. Şimdi gel. Of. Buradan vurma, vurma beni. Oha, her yerden vuruyorlar kiliseyi ya. İki kişi kaldı.
بروس، تارلا گؤتور بونلاری.
Tamam, canımızı vurduk. Adam burada ne yapıyorsun abicim? Tamam. Sonuncu. Easy easy.
Haydi abicim gelin. Adam buradan geldi. Taktiği ben yemem abicim. Hadi gel. Abi nereden geldin ya? Tamam geldi. Adam güzel oynuyor. Shotgun'ı var. Ben yemem o shotgun, sen gör. <laughs> Arkadaşına takıldı. <laughs> Bak yine oldu aşkına. Adam yanında, adam yanında, adam yanında. Önümdeki odaya kaçtı. Bir molotof. Takılma ta. Tam attım. Şimdi güzelce böyle. Adam kaçtı. Hay kilimi çalma, kilimi çalma. Kilimi çalma. O kili ben kilim tamam mı? Biri gitti. Bir tane kit vuruyoruz. Kitimizi de vurduk. Helal. Güzel vurdu. Güzelmiş.
بالا. Nade. Nade بابا.
Help!
بزن اینو. چون nade نشد. یک اون داره میاد.
Watch out!
این بی بی.
Abi bakın şimdi Groza'yı nasıl bir sprey yapacağım, tamam mı? Gel. Oha. <laughs> Güzel vurdu. Aha. Sen ol. Sen gel. Ama çok güzel vurduk abicim. Gerçekten çok güzel bir sprey attık.
فلک زده در آخر. اینو نیست میفته. این همچین لانگوی سنگینی بود. اینا بازیاشون خوبه، اینا بازیاشون خوبه.
Ha, Open'dədirlər bax.
Watch out!
Open'dədirlər ulan maşınla gedir bax.
Their vehicle is smoking!
Help!
Bir rush verme ha.